Talisca Galatasaray. Evet, bu haber aslında birkaç gün önce Savaş Çorlu senin gündeme getirdiğin bir haberdi. O yüzden hemen seninle başlayayım.
Fotomaç'ta birinci sayfada da verdik. Hafta sonu tabii çok şaşıranlar oldu. Transfer zamanı yine başladı, yine Talisca haberleri başladı derken bugün çok ciddi bir şekilde Avrupa'da da adına söz edilmeye başladı. Yayına girmeden önce bir kez daha telefon trafiği yaptım. Galatasaray yönetimi Talisca'yı gerçekten çok net transfer etmek istiyor. Herkes şimdi şunu söylüyor. Arabistan'da aldığı yıllık ücret çok yüksek bir rakam.
Bir de parayı seviyor.
Tamam. Ama şimdi Galatasaray o kadar alıştı ki böyle parayı kulübüne ödetmeye. Nasıl biz buradan bazı oyuncuları gönderirken 2 milyon euro alan bir oyuncunun 1,5'unu biz veriyoruz. İşte 500 bin lira karşı taraf veriyor. Burada da çok yüksek maliyet var. Icardi modeliyle bir transferi gerçekleştirmek istiyor. Pazarlıklar ciddi anlamda başladı. Çünkü Arap kulübü burada Talisca'nın maliyetinden artık kurtulmak istiyor. Talisca ile bu sezon bir yol ayrımına gitmek istiyor. Galatasaray yönetimi bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Başkan da çok istiyor. Yöneticiler de istiyor. Okan Hoca da istiyor. Mertens'in bu sezonki formsuzluğu, ilerleyen yaşı, ligi biliyor olması, oyun aklı, oyun zekası. Hocam gerçi belki Talisca'ya da eleştiri yapabilir.
Şampiyonlar Ligi'nde yani bilmiyorum ama 5 tane gol atmışım. Ben o şey yapmıyorum ama şimdi koşan adam lazım orada ya. Çok mücadele eden adam. Bir tane koşmayan adam gördün mü sen Şampiyonlar Ligi'nde? Herkes arı gibi koşuyor arkadaş yani. Onun için ya bize 10 numara 10 numara falan kalmadı artık ya. Var mı bir 10 numara falan?
Var.
Gördün mü?
Başkan şimdi 10 numara, Arda da 10 numara.
Ya hayır yani 10 numarayı herkes koşuyor. Yani artık
Arda Güler de 10 numara.
koşacak, koşuyor.
Hocam 10 numara artık kavramı futbolda kalmadı mı?
Yani
10 numara hiç bitmez. Alex de 10 numara, Hacı da 10 numara.
ya tamam ya, herhalde. Ya onlar başkaydı, onlar fazla koşmuyordu.
İşte Metin Oktay zamandaki 10 numara şimdiki 10 numara aynı mı?
Ben şimdi
Her dönemin bir 10 numarası var.
işte Mustafa Hoca'nın kulağı çınlasın.
Şimdi mesela İsmail Bakkal mesaj atmış bana. Başkan diyor bir YouTube kanalına yayına katılmış. Talisca'yı yaladı.
Evet, Talisca listemizde değil diyor.
Başkan Icardi'de yoktu. Ben Talisca'yla %100 diyorum bak görüşme olduğuna.
Ama şöyle bir ifade kullanıyor.
%100 diyorum bak kameraya bakarak söylüyorum.
Bildiğim kadarıyla değil diyor.
Başkandan habersiz kulüpte kuş uçmaz. Başkan her şeyden haber olur. Başkan transfer sürecini Icardi'de...
Transfer sürecini daha çok Erden Timur'un yönettiğini ve bildiği kadarıyla olmadığını söylüyor. Yani direkt kesinlikle yok da demiyor bu arada.
Başkan Erden Timur başkandan habersiz hiçbir yere gidemez. Kulüpte başkan bu zamana kadar otoritesiyle Galatasaray bu şampiyonluğu kazandı. Başkan çok naif ama otoriterdir. Başkan Musa yumruğunu vurduğu zaman kulüpte onun üzerine söz olmaz. Galatasaray'da başkanlık makamı çok fazla. Başkan lafının üzerine laf olmaz. Galatasaray'da başkan Talisca görüşmesinden haberi var. Tabii ki var, görüşüyoruz demeyecek.
Şu 12-13 civarında yabancı oyuncu içeren bir listemiz var diyor.
Ben %100 diyorum. Bakın
Bildiğim kadarıyla da o listede Talisca yok diyor.
bazen transferde haber yazarken öğrenildiği vardır, belirtildiği vardır. O günü ben o haberi gündeme yazarken yanına %100 ibaresi kullandım. Bugün de söylüyorum.
Bu %100 diyorsun.
Görüşmeden Bir teklif karşılıklı mutabakat henüz sağlanmadı. Olacak demiyoruz ama görüşme var. Anlaşma önümüzdeki günlerde olabilir mi? Olabilir. %100 diyorum bak, %99 değil. Başkanın Icardi transferin bitmesine çok yakın %5 demişti. Öncesinde yok maliyetli bir transfer demişti. Taktik böyle.
Evet.
Başkan var dese Avrupa'da da haber olacak. Her yerde bir şekilde haber olacak. O yüzden başkanı saygıyla karşılıyorum.
Muhabirimiz Emre Kaplan da bugün aynı şekilde bir teklif yapıldığı haberini yaptı.
Ben cumartesi günü foto maçta birinci sayfadan çıktı. Bak tekrar söylüyorum. Bazen haber yaparken net keskin kalemler kullanılmaz. Ben o haberi mail atarken de yanına %100 ibaresi kullanıyorum. Öğrenildiği de oluyor. Buna teklif yapacaklar da oluyor. Ama Galatasaray çok sıcak temas halinde. Bu transfer biter bitmez bilmiyorum. Başkan tabii ki. Çünkü daha çok yolun başı transferde. Ama başkana da saygı duyuyorum.
Peki iyi oldu ama bu yanıt verdiğimiz sonuçta ya şu aralarda tabii ki sezon bittiği için röportajlar anlık değişiyor. Hep sıcağı sıcağına açıklamalar var. Bunları takip etmek güçleşiyor ama önemli. Ben de bir yandan ekranım bölünmüş bir halde sosyal medyayı da takip etmeye çalışıyorum. Sizler de yazıyorsunuz. Güzel, ona da bir açıklık getirmiş olduk. Şimdi Talisca konusuna geri dönelim. Savaş Çorlu'nun haberi ve o %100 böyle bir görüşme var diyor. Ben dönerim Güvenç Kurtar'a. Ne diyorsun Talisca için? Beşiktaş'ta çok iyi işler yapmıştı. Hiç beklenmiyordu gitmesi. İsmi Manchester United'la anılırken bir anda yani alakasız bir transfer yaptı. Sonra Arap Yarımadası.
Girersem araya kızma. Hocam bir şey söyledi az önce çünkü orada dayanamadım. Hocam anlat bakalım Talisca'yı. Bir şey söyledi Şampiyonlar Ligi.
Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde sanki koşmayan bir adam, yani koşmayan derken bir 10 numara bu.
Evet, evet.
Bizim klasik 10 numara Hacı falan.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde oynarken Talisca neredeydi?
Ama 5 tane gol atmış. Bir dakika.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde oynarken.
Şimdi bak şimdi onları mesela ben kaçırmışım. 5 tane gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde.
Hocam, hocam yani muazzam bir performans sergiledi.
Çok önemli. Yani eğer Şampiyonlar Ligi'nde de evet. Ya şimdi bakıyorum attı çok klas goller var yani. Ama şimdi Dursun Başkan niye öyle diyordur biliyor musun? Bu işte şey olmasın fazla fiyatı artmasın etmesin falan filan.
Bak saygı duyuyorum dedim başkana.
İşte anladın mı? Onun için demiş yani biz bunu istemiyoruz arkadaş, verirseniz alırız.
Başkan burada
Icardi'yi de gibi. Yani ne yapalım? Lanet olsun yani alacağız <laughs> falan demiştir. Hadi bir şey yapalım size.
Talisca ile yapılan görüşmeden başkanın haberi olmama şansı hiç yok.
Yani ha?
Yani birkaç tane insan.
Ya öyle diyecek ama tabii de öyle diyecek yani.
Saygı duyuyorum dedim. Bak onu özellikle söyledim ama başkan kulüpte her şeyden haberdardır ama her şeyden.
Yani şunu söyleyebilirim ben Galatasaray'la ilgili. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne bir takım, iyi bir takım yapar yani. İyi bir takım yapar. Yapamazsa zaten sezon başında ben transferlere bakayım. Şimdi mesela Fenerbahçe yapmış transferi. Ya olacak şey değil ya. İlk önce şeyden başlıyor. Sol taraftan başlıyor. Neymiş? İşte Sosy'nin yerine falan. Ya ilk önce bir arka tarafı bir şey yap.
Hocam Fenerbahçe'den çıkalım biraz Galatasaray.
Ya niyeyse yok yani arka taraftan bir.
Beşiktaş mesela şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'nde mesela çok iyi kadro yaptı mesela olmadı.
Ne çok iyi kadro yaptı ya. Vallahi halı saha futbolcularını aldı. Onu söylemek istiyorum işte. Yani kim Taşere'yi aldı, bilmem şeyi aldı falan filan. Yani Pjanic'i aldı.
Onlar halı saha topçusu muydu?
Peki sorularla biraz
Al işte.
Pjanic halı saha topçusu muydu hocam?
gideceğim.
Evet.
Biraz sorularla gideceğim.
Ya hocam ya. Dedi ki Pjanic halı saha topçusuymuş.
Savaş Çorlu, Recep Arslan Artık Güvenç Hocam'ın bazı tabirleri var. Onlar ama futbolun jargonunda kullandığı tabirler.
Evet.
Kötü anlamda kullanmıyor onları. Onun altını çizelim.
Tabii canım bizde mesela işte evet yani mesela çoban diyoruz, aramızda balta diyoruz, kazma diyoruz futbolculara. Yani bunlar bir futbol bizim yani futbolcuların arasında konuşulan şeylerdir. Yani onlar böyle ve antrenörler arasında konuşuruz. Yani öyle yoksa çoban dediğimiz zaman çobanlar da bulunmuyorsun biliyorsunuz değil mi? Çok zor. Vallahi 30 bin liraymış maaşı abim söyledi.
Bak hocam bazen olmadığı zaman
Kars'a gitti
Hocam yıpranma payı
olmuyor.
geçen gün.
çok fazla.
Enzo Seri Lemina. O yılın müthiş orta sahasıydı.
Ne?
Rüya orta saha dedim ben orta saha için. Olmadığı zaman olmuyor. Bunlar halı saha topçusu mu? Enzo Seri Lemina üçünü vurduğu zaman.
Evet. Recep Arslan diyor ki, kutsal soru.
Ya hocam gülüyorsun.
Icardi transferi ne durumda?
Heh. Herkes onu merak ediyor.
Başkan onunla ne dedi acaba? Merak ediyorum yani. Bak mesela başkanın görüşü burada.
Sponsor görüşmeleri yaptıklarını söyledi.
Zor. Bu sponsorlara falan kaldıysa şu anda zor transfer. Çünkü bir tarafta Arabistan'dan buraya gelmek isteyen bir oyuncuyla görüşme yapılıyor. Bir taraftan da yıllık 25-30 milyon eurolardan bahsedilen bir teklife henüz daha evet demeyen bir Icardi'den bahsediyoruz. Icardi'nin piyasası var. Galatasaray'dan istediği rakamlar yüksek rakamlar. Herkes şunu söylüyor. Galatasaray'ı seviyor. Ben başından beri seninle bunu hep burada programlarda söyledim değil mi? Bir ara %50 %50 demiştim sezonun sonuna doğru. Şimdi %50'den de daha az görüyorum.
Evet. Yani gidecek gibi.
Ve o arada bana kızıyorlardı. Melike sana yazıyorlardı buraya. Bütün Galatasaray mavileri Icardi kalacak diyor.
Evet.
Ya Avrupalı oyuncu sevgiye bakmaz. O bizim oyuncular. Bizim oyuncular aşık olduğu yere.
Artık bizim oyuncular da bakmıyor ya.
Bizim oyuncular artık bakan da var. Çok ama sözleşmeye gelir imza atar. Avrupalı tamamen duygusal. Alacağı paraya bakar. Orada Wanda Nara hanımefendi kıymetli eşi var. O yönlendiriyor. Şu andaki aldığımız duyumlara göre, haberlere göre Arabistan'a çok sıcak bakmıyor. Ama oraya Messi de bakmıyordu, Ronaldo da bakmıyordu. Kariyerlerini kötü bitirme pahasına o yıllık 30 milyon eurolar, 25 milyon eurolar, hatta Ronaldo'nunki 100 milyon eurodan fazla. Bu paralara son dakikada bir şey çıkar mı bilmiyorum. Galatasaray'ın şu anda şansı var, görüşüyor ama bana göre düşük.
Galatasaray'da sorular seri geliyor. Hepsiyle biraz daha sorarak devam edeceğim. Selim Bey diyor ki Nelson gidiyor mu?
Gidiyor.
Kesin %100.
%100 diyemem ama gitme olasılığı çok yüksek. Çünkü 25 milyon euroya serbest kalır maddesi aynı Kim Min-jae gibi olur. Hocam 25 milyon euroya çok der. Hiç ben söylemeden söyleyeyim, 25 milyon euro o rakamlık bir oyuncu değil diyor çünkü. O rakam almak isteyenin elini güçlendirir. Kim Min-jae de böyle gitti çünkü.
Verirler mi?
Bu arada
Hı?
Pardon, verirler mi 25 milyon lira?
Hocam önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Ya vermezler.
Kayıtlara geçsin.
yani savunma oyuncusu şimdi düşünüyorum o
Ya 25 milyon lira etmez o.
Kayıtlara geçsin.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
şu an o rakama yakın işte Cenk Tosun transferi oldu Türkiye'den.
Ya bir keşke verseler, keşke. Keşke.
Ama tabii hücum oyuncusu, savunma oyuncusu için bilemiyorum.
Ya nereye 25 ya? 20'ye falan versinler, öpsünler başından kalklar.
Yine İsmail Bakkal yazmış. Başkan Icardi ile vedalaşmadım henüz demiş. Yani bu da güzel bir şey.
Bir de Dursun Özbek Sacha Boey'i satmayabiliriz demiş. Onunla ilgili ne diyeceksin?
Bu da taktik. Şimdi ben Sacha Boey'u 18-20 milyon lira satacağım diye başkanı satmıyorum. Eğer alıcı varsa satmıyorum. 18-20'ye çıkarmıyor. Başkan çok iyi bir iş adamı. Çok başarılı bir başkan. Bana göre o son dönemindeki o günü başkanı en ağır şekilde eleştirenler bugün başkanın yanında. Ama o günü ben başkana haksızlık yapıldığını, iki tane şampiyonluğun Galatasaray'a kazandıran kişi dediğim zaman yemin ediyorum sana burada yemediğimiz linç kalmıyordu. O günü de başkanı eleştirip Allah rahmet eylesin Mustafa Cengiz'in yanında yer alanlar bugün Sayın Dursun Özbek'in yanında.
Kurduğu kadro, evet evet.
Ben bugün de söylüyorum. Başkan çok iyi bir iş adamı, çok iyi bir başkan, çok iyi bir otoriter ama başkana da burada her zaman sistemi dile getireceğim. O günü seni eleştirirken ben sana sahip çıktığım için adımız Dursun Özbekçi'ye çıkıyordu. Bu da Dursun Özbek'in adamı, yalakası. Ben her zaman gördüğümü söylerim. Bu tarafa babamı koy, bu tarafa Güvenç Hoca'yı koy. Babam hatalıysa babam derim.
Peki şu sorudan sonra ben kimim yapacağım? Tamer Kahraman yazmış. Savaş Çorlu'dan orta saha için isim alabilir miyiz?
Şu anda çalışmalar sürüyor. Sayın Başkan'ın dediği gibi isimler duydukça çıkacaktır. Çünkü 26 Haziran ve Temmuz başı kampına en azından bir 2-3 futbolcu getirileceği kesin gibi gözüküyor. Kesin gözüyle bakılıyor. O 8 numara biraz hakikaten ilginç. İyi bir 8 numara bakılıyor. 10 numarada da Mertens yerine şu anda ismi geçen Talisca. Talisca ismi özellikle söylüyorum. Çok böyle belki son ana kadar Icardi kadar değil ama çok üzerinde yoğunlaşılan bir isim. 8 numaraya da birçok isim var. Tabii şu şu demeyelim şimdi. Biraz hayal de görülebilecek isimler de var.
Peki bir ben kimim yapalım o zaman.